Sahne X-Large adındaki etkinlikte BTM Genel Müdürü İbrahim Elbaşı ile bir araya geldik. İsterseniz gelin bu röportajı hep birlikte izleyelim.
5. yılımızda aslında artık bazı şeyleri biraz daha ölçeklemeye çalışıyoruz. Bir startup gibi çalışmaya başladık biz de. Hizmetlerimizi daha da ölçeklemeye çalışıyoruz. Hem nitelik olarak hem de özellikle buradaki kapasite anlamında çok ciddi ataklarımız var. Özellikle yeni yerleşke planımız doğrultusunda bunları yapmaya çalışacağız. Biz her seviyeden girişimci burada kabul ediyoruz ve her seviyeden girişimci kendilerini tanıtma, aslında bu iş modellerini olgunlaştırma ve ilgili muhataplarınca karşılık bulması için çalışmalar sergiliyoruz. Bunları yaparken bir dizi faaliyet sunuyoruz ama bu faaliyetleri az önce bahsettiğimiz mekanizmalara özgü bir şekilde yapıyoruz. Yani özel faaliyet gruplarımız var ve her ilgili seviyeye o özel faaliyet gruplarından faydalanıyoruz. Yani primitif bazı faaliyetlerimiz var, herkese aynı faaliyetleri veriyor değiliz. Herkese özelleşmiş faaliyetler sunuyoruz ve ilgili ihtiyaçları doğrultusunda onlara hizmet etmeye çalışıyoruz. Sahne X-Large'larda da aslında bunların bir nevi neticesini almış oluyoruz ve neticesinde de onları sahneye taşıyarak iş modellerini yatırımcılara, iş insanlarına, potansiyel müşterilerine sunma şansına sahip oluyoruz. Girişimciye sadece bir ev sahipliği yapıp onlara mekan sağlamak değil, aynı zamanda onlara çeşitli eğitimler vererek, danışmanlıklar ve mentörlükler vererek, onları hızlı eşleştirmelere tutarak, satış eşleştirmeleri ayrı, yatırımcı eşleştirmeleri ayrı tutarak onlara gerçekten özel bir şekilde hizmet ediyoruz ve aslında süreçlerimiz tamamen empatik süreçler. Onların tam olarak ihtiyaçlarını, kaygılarını biz de aynı şekilde hissediyoruz ve bunları belli sistemler üzerinden onlara birer hizmet olarak dönüştürmeye çalışıyoruz.